Bazen herkesin ortasındayken bile görünmez olursun ve kimse fark etmez. Geçen hafta bir arkadaşının hikayesini dinliyordun. Nasıl da içini döktü sana. Sen de paylaşmak istedin ama tam ağzını açacakken telefonu çaldı. "Pardon, önemli" dedi ve sen yine içinde kaldın. O akşam eve dönerken düşündün. Acaba hiç önemli miyim? Metroda yanında oturan kişi bile telefonda birileriyle konuşuyordu. Sense sadece pencereye bakıyordun. İçinde biriken o sessizlik ne zaman bu kadar ağırlaştı? Selamun aleyküm, kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bu gece seninle başka türlü konuşacağım. Çünkü o yorgunluk, o hissetmekten korkar hale gelmen, onun adını koyma zamanı geldi. Sen yorulmadın, kalbin susturuldu. Şems-i Tebrîzî yüzyıllar önce bunu biliyordu. Kalp konuşmayı kestiğinde insan da yaşamayı keser. Belki de senin kalbinin sesini dinleyenler azaldıkça sen de onu susturmaya başladın. Çünkü kimsenin umrunda değilmiş gibi geldi sana. Oysa şu anda bile içinde anlatmak istediğin o kadar şey var ki. Bu seride birlikte bakacağız. Kalbini ilk susturan o anı, sesini çıkarmadığın o anları ve belki de en önemlisi tekrar konuşmaya başlayacağın o anı. Çünkü sen burada olman bile kalbinin hala atmakta olduğunun kanıtı, değil mi?
Ne olmuş yani? Abartma biraz. Bu cümleyi kaç kez duydun? Belki annenden, belki en yakın arkadaşından, belki de sevdiğin kişiden. Ve o an bir şey kırıldı içinde. Çok küçük, fark edilmez bir çatlak. Ama sonrası hiç eskisi gibi olmadı. O gün kalbinde biriken kırgınlığı anlatmaya çalışıyordun. Gerçekten de çok yorgundu ruhun. Ama karşındaki kişi sanki sen dramacı, abartılı biriymiş gibi baktı. Herkesin başına geliyor bunlar dedi. Sen de katlan artık. Ve sen o anda öğrendin. Hissetmek yanlış bir şeymiş. İçinden bir ses fısıldamaya başladı. Bir daha açılma. Kimse anlamıyor zaten. Bu ses zamanla güçlendi. Artık ağzını açmadan önce soruyordun kendine. Bu da abartı mı? Bu da çok mu fazla? Şems-i Tebrîzî der ki, kalbin kapandığında dünya da sana kapanır. İşte tam da bu yaşandı seninle. Kapandın. Sadece başkalarına değil, kendine de. Çünkü içindeki o ses artık sürekli konuşuyordu. Yeter, sus artık, kimsenin umrunda değilsin. Ama dur bir dakika. O ses gerçekten senin mi? Yoksa başkalarının sözleri mi kalbinde yankılanıyor? Abartma, katlan, herkesin başına geliyor. Bu cümleler senin mi yoksa seni susturanların mı? Belki de asıl sorun şu, sen kendi sesini tanımıyorsun artık. Çünkü o kadar uzun süredir susmuş ki hangisinin gerçek olduğunu unutmuşsun. Bu gece şunu dene. Elini kalbinin üzerine koy, nefes al ve sor. Ben gerçekten ne hissediyorum şu anda? İlk aklına gelen cevap hiçbir şey olacak ama bekle, biraz daha bekle. Çünkü kalbin hala konuşuyor, sadece ses tonunu değiştirmiş. Duydun mu?
Dün gece elini kalbinin üzerine koydun mu?
Eğer koyduysan biliyorum ne oldu. İlk başta hiçbir şey hissetmedin. Sonra belki rahatsız oldun. Saçma sapan şeyler bunlar diye düşündün. Ama sonra çok küçük de olsa bir şey hissettin. Üzüntü müydü, kızgınlık mı, yoksa sadece yorgunluk mu? Tam emin olamadın. İşte bu. Bu o ilk adım. Çünkü kalbin susmuş değil aslında. Sadece başka bir dilde konuşmaya başlamış. Ağrı diliyle, yorgunluk diliyle, bazen de hiçbir şey hissetmeme diliyle. Sen ise bu dili unutmuş olduğun için kalpsiz olduğunu sanıyorsun. Geçen sene, belki de önceki sene bir şey yaşadın. Çok önemli bir şey. Ama etrafındakiler, geçer, takma kafana dediler. Sen de takmamaya çalıştın. Ama o olay seni değiştirdi. Sadece sen fark ettin. O günden sonra biraz daha az konuştun, biraz daha gülümsedin ve kimse fark etmedi. Bu da seni daha çok içine kapattı. Çünkü anladın ki kaybolsan bile kimse aramayacak. Şems-i Tebrîzî diyor ki, İnsan kendi sesini kaybettiğinde başkalarının sesinde yaşamaya başlar. Sen de öyle yapmadın mı? Artık hissetmiyorsun, onların hissetmesini beklediklerini hissediyorsun. Mutlu görünmeye çalışıyorsun çünkü olumsuz biri olmak istemiyorsun. Güçlü görünmeye çalışıyorsun çünkü zayıf görmek istemiyorlar. Ama asıl sen neredesin bu resimde? Bu gece biraz cesur ol. Aynanın karşısına geç ve şunu sor. Ben kimim? Başkalarının beklentileri olmadan. İlk cevap bilmiyorum olacak. Normal, çünkü uzun süredir sen olmadın ki. Ama ikinci cevap o daha gerçek olacak. Çünkü kalbin seni bekliyor. Senin gerçek halini. O ezilmiş, yorgun ama hala umut eden halini. Hazır mısın ona merhaba demeye?
Aynanın karşısında durdun mu dün gece? Belki durabildin, belki de sadece geçerken göz göze geldin kendinle. Her iki durumda da tamam. Çünkü şu anda yapacağımız şey, o aynada gördüğün kişiyi kabul etmek. Evet, kabul etmek. Onu değiştirmeye çalışmayacağız, motive etmeye çalışmayacağız. Sadece olduğu gibi kabul edeceğiz. Sen yorgunsun, bunu kabul et. Sen hayal kırıklığına uğramışsın, bunu da kabul et. Sen umudunu kaybetmek üzeresin, kabul et. Bu cümleler seni korkutuyor olabilir. Ya daha da kötüleşirsem, ya hiç çıkamazsam bu durumdan. Ama bak, şu anda zaten bu durumdayız. İnkar etmek işe yaramadı. Güçlü görünmeye çalışmak işe yaramadı. Kendini kandırmak da yaramadı. Peki ya kabul etmek? Şems-i Tebrîzî der ki, yarayı saklamaya çalışan iyileşemez. Önce yarayı görmek gerek.
İşte bu, senin yaran var ve bu normal çünkü yaşadın, hissettin, sevdin ve incindin. Bu kalbin çalıştığının kanıtı aslında. Çalışmayan kalpler yaralanmaz ki. Şu anda sesini çıkaramıyorsun çünkü çok yorgunsun ve bu da normal. Bazen insanın dinlenmesi gerekir, kalbinin de dinlenmesi gerekir. Sen kendini suçluyorsun ama belki de kalbin sadece kendini onarmaya çalışıyor. Bu gece şunu yap, hiçbir şey yapma, sadece otur, yorgun olduğunu kabul et, için boş olduğunu kabul et ve kendine de ki, tamam, şu anda böyleyim ve bu bir kusur değil. Çünkü kabul etmek, teslim olmak değil, kabul etmek, gerçeklikle yüzleşmek ve gerçeklikle yüzleştikten sonra işte o zaman değişim başlar. Ama önce bunu kabul et, sen normal bir insansın ve normal insanlar yorulur, incinir, bazen de susarlar. Bu suç değil, bu sadece insanlık. Ve sen de bir insansın, kusurlu, yaralı ama gerçek bir insan. Bunu kabul edebilir misin?
Belki de seni en çok yoran şey görmezden gelinmekti. Sanki hiç olmamışsın gibi. O anı hatırlıyor musun? Sen oradaydın, konuşuyordun, gülmeye çalışıyordun. Ama sanki cam bir duvarın arkasındaydın. Görüyorlardı ama duymuyorlardı. Vardın ama yoktun. İşte o an kalbin gerçekten çatladı. Çünkü insan her şeye dayanabilir. Reddedilmeye, eleştirilmeye, hatta kırılmaya bile. Ama görmezden gelinmeye ona dayanamaz kimse. Çünkü görmezden gelinmek yok sayılmak demek. Ve sen varken yok sayılmak ruhun için en ağır yük. Sen o günden sonra kendini geri çektin. Nasılsa kimsenin umrunda değilim dedin ve artık sesini çıkarmadın. Çünkü çıkarsan da duyulmuyor, çıkarmarsan da fark edilmiyordu. O zaman niye yorasın kendini? Ama şunu bil ki, o insanların seni görememesi, senin görünmez olduğu anlamına gelmez. Onların duyamaması, senin sesinin olmadığı anlamına gelmez. Şems-i Tebrîzî der ki, bazı insanlar o kadar derin konuşur ki, sığ kulaklarla duyulamaz. Belki de sen çok derinden konuşuyordun. Belki de senin hislerin çok gerçekti onların sahte dünyası için. Belki de onlar seni anlamadı diye sen kendini susturmak zorunda kaldın. Ama bu gece, bu gece farklı. Çünkü ben seni duyuyorum. Bu yazıları okuyan binlerce insan seni duyuyor. Sen yalnız değilsin. Hiçbir zaman yalnız değildin. Sadece yanlış insanların arasında sesini arıyordun. Eğer hala buradaysan, yorumlara buradayım ve hissediyorum yaz. Çünkü biz buradayız. Seni görenler burada, seni duyanlar burada. Bu yol sana iyi geliyorsa, bir dahaki videoda da birlikte olalım. Tek başına yürüme. Çünkü kalbin çatlamış olabilir ama kırılmamış ve çatlaklar ışığın içeri girdiği yerlerdir. Sen ışığa hazır mısın?
Bu sabah uyandığında bir şey farklıydı, değil mi?
Belki çok küçük bir şey. Belki sadece buradayım ve hissediyorum yazdığın için. Belki de birilerinin seni gerçekten duyduğunu hissettiğin için. Ya da belki de ilk kez uzun zamandır kendi sesini duyduğun için. Her neyse, bu farklılık önemli. Çünkü bu, kalbinin tekrar atmaya başladığının işareti. Şimdi dikkatli ol. Bu noktada çoğu insan hata yapar. Artık iyiyim der ve eski hızla koşmaya başlar. Sonra da düşer, incenir ve işte değişmiyorum diye kendini suçlar. Hayır, böyle olmayacak bu sefer. Sen yavaş yavaş yürüyeceksin. Çünkü kalbin ağır yaralıydı ve ağır yaralı kalpler sabır ister. Acele etmek onları yeniden kanatır. Bu hafta sadece küçük şeyler yap. Sabah uyanınca pencereyi aç. Güneşi yüzünde hisset. Günaydın kalp de. Belki garip gelir ilk başta ama kalbin seni duyacak. Birisi sana nasılsın diye sorduğunda otomatik iyiyim deme artık. Bir saniye dur, içini dinle. Belki yorgunum ama idare ediyorum de. Belki güzel anlar da var, kötü anlar da de. Gerçeği söyle. Küçük de olsa gerçeği. Çünkü gerçeği söylemeye başladığında kalbin de gerçeği hissetmeye başlar. Şems-i Tebrîzî diyor ki, yolculuk bin adımla başlamaz, tek adımla başlar ve o adım olduğun yerde atılır. Sen şu anda buradaysın, yaralı, yorgun ama burada ve bu yeterli bir başlangıç. Çünkü sen artık kaçmıyorsun kendinden, saklanmıyorsun. İlk kez uzun zamandır kendinle aynı yerde duruyorsun. Bu büyük bir adım. Belki fark etmiyorsun ama bu çok büyük bir adım. Bu gece yatmadan önce şunu dene. Aynaya bak ve bugün bir adım attım de. Çünkü gerçekten de attın. Burada olmak bile bir adım. Okumaya devam etmek bile bir adım. Sen durmuş değilsin, sadece yavaşlamışsın. Ve yavaş olmak, durmuş olmaktan çok daha iyi. Yarın da bir adım atar mısın?
Dün bir adım attın. Bugün de attın. Küçük adımlar belki ama senin adımların. Ve şimdi bir şey fark ediyorsun. Kendi sesini duymaya başladın. O uzun süredir susmuş ses yavaş yavaş fısıldamaya başlıyor. İlk başta çok sessiz. Acaba ben gerçekten ne istiyorum? Acaba ben nasıl hissediyorum? Gibi sorular soruyor. Bu sesin başkalarının sesi olmadığını nasıl anlarsın? Çünkü bu ses seni suçlamıyor. Bu ses seni zorlamıyor. Bu ses sadece merak ediyor. Seni.
Geçen gün birinin dediği bir şey canını sıktı. Eski sen hemen kendini suçlardı. Niye bu kadar alıngansın? Ama şimdi duraksadın. Belki de haklıyım canımın sıkılmasında dedin. İşte bu, işte senin sesin. Ya da dün akşam televizyonda bir şey izlerken güldün. Gerçekten güldün. Uzun zamandır ilk kez. Ve o an, ah ben hala gülmeyi biliyormuşum dedin. Bu da senin sesin. Şems-i Tebrîzî der ki, kendi sesini duyan artık başkalarının sesinden korkmaz. Sen artık biraz daha az korkuyorsun. Biraz daha az özür diliyorsun. Biraz daha çok ben böyle düşünüyorum diyorsun. Ve şunu fark ediyorsun. Dünya yıkılmıyor. İnsanlar senden kaçmıyor. Hatta belki, belki seni daha çok dinliyorlar. Çünkü gerçek ses her zaman daha çok ilgi çeker. Sahte sesler birbirine benzer. Ama gerçek sesler, onlar eşsizdir. Bu hafta biraz daha cesur ol. Birisi sana bir şey önerdiğinde hemen tamam deme, bir düşüneyim de. Birisi sana uygun olmayan bir şey söylediğinde sessiz kalma, ben farklı düşünüyorum de. Ufak ufak, yavaş yavaş ama kararlılıkla. Çünkü senin sesin bu dünyada olması gereken bir ses ve artık zamanı geldi onu duyurmaya. Sen hazır mısın kendi sesinin gücünü keşfetmeye? Bu sesin seni nereye götüreceğini merak ediyor musun?
Bu sabah farklı uyandın, fark ettin mi? Artık ilk açtığın gözlerinde o eski ağırlık yok. O bir gün daha geçireceğim hissi yerine küçük de olsa bir merak var. Bugün ne olacak diye soruyorsun kendine. Ve bu soru, bu soru çok önemli. Çünkü bu kalbinin yeniden yaşama merak sardığının işareti. Geçen hafta bir arkadaşın sana sorun anlatıyordu. Sen de dinledin. Ama bu sefer sadece dinlemekle kalmadın. İçinden gelen o samimi tavsiyeyi verdin. Sen şunu dene dedin. Ve o arkadaşın yüzündeki ifadeyi gördün. Vay ne güzel söylemiş. O an anladın. Senin söyleyecek sözün varmış. Değerli sözlerin, insanlara dokunabilen, onlara ışık tutabilen sözlerin. Şems-i Tebrîzî der ki, kalp canlandığında etrafındaki her şey de canlanır. Sen canlanmaya başladın ve etrafındakiler de bunu fark etmeye başladı. Senin enerjin farklı artık. Daha gerçek, daha samimi, daha sen. Eski sen herkesi memnun etmeye çalışırdı. Şimdi ise doğru olanı yapmaya çalışıyorsun. Eski sen her türlü eleştiriyi kabullenirdi. Şimdi ise hangi eleştirilerin haklı, hangilerinin sadece ön yargı olduğunu ayırt ediyorsun. Ve en önemlisi artık kendi kararlarını vermeye başladın. Küçük kararlar belki. Hangi filmi izleyeceğin, kime mesaj atacağın, hafta sonu neyi yapacağın. Ama bunlar senin kararların, başkalarının beklentileri değil. Bu gece şunu yap. Bir kağıda yaz, ben artık ve arkasını doldur. Ben artık kendi sesimi duyuyorum.
Ben artık korkmuyorum hissetmekten. Ben artık kendime değer veriyorum. Çünkü sen gerçekten de artıksın. Eski halinden farklısın. Daha güçlü değil belki ama daha gerçeksin. Daha sağlam değil belki ama daha bütünsün. Kalbin susturulmuştu. Ama şimdi, şimdi yeniden konuşuyor ve söyleyecek çok şeyi var. Dinlemeye hazır mısın?
Artık fark ediyorsun değil mi? İnsanlar sana farklı bakıyor. Değişen ne? Sen aynı kişisin. Aynı yüz, aynı vücut, aynı geçmiş. Ama içinde bir şey değişti. O susturulmuş ses artık konuşuyor ve bu ses, bu ses çok daha güçlü çıkıyor. Çünkü susturulan sesler tekrar konuşmaya başladığında daha derin olur, daha gerçek olur. Hiçbir şeyi kanıtlamaya çalışmaz, sadece var olur. Sen artık kendini savunmuyorsun, kendini açıklıyorsun. Sen artık kabul edilmeye çalışmıyorsun, anlaşılmaya çalışıyorsun ve bu ikisi arasındaki fark devasa. Geçen gün biri sana eski halini hatırlattı. Eskiden çok suskundun dedi. Sen de gülümseyip şimdi konuşacak sözüm var dedin. Ve o an eski incinmiş halinin ne kadar geride kaldığını fark ettin. Şems-i Tebrîzî der ki, sessizlik bazen en güçlü sestir. Ama konuşma zamanı geldiğinde o ses gök gürültüsü gibi yankılanır. Sen artık gök gürültüsüsün, sesli değil ama güçlü. Çünkü kalbinin sesini kimse susturamaz artık. Sen öğrendin onu korumayı. Bu gece son bir şey yapacağız. Elini kalbinin üzerine koy. İlk gece yaptığın gibi. Ama bu sefer soru sorma. Sadece dinle. Çünkü kalbin sana teşekkür edecek. Beni kurtardığın için teşekkür ederim diyecek. Ve sen de ona teşekkür et. Beni hiç terk etmediğin için teşekkür ederim de. Çünkü o hiç terk etmedi seni. Sen onu sustursan da, başkaları onu görmezden gelse de o hep oradaydı, seni bekliyordu. Ve şimdi, şimdi siz yeniden birliktesiniz. Yarın yeni bir gün ve bu sefer kalbin de seninle birlikte uyanacak. Bu hikaye bitmedi. Aslında, aslında daha yeni başlıyor. Sen şimdi neyi yazmak istiyorsun hikayene?
Buraya kadar geldin. On bölüm önce başka biriydin. Sesini çıkaramayan, hissetmekten korkan, kalbini susturmuş biri. Şimdi ise, şimdi sen varsın, gerçek halinde. Bu yolculukta hiçbir mucize olmadı. Sadece sen kendi sesini dinlemeye başladın. Sadece sen kalbinin hala attığını fark ettin. Sadece sen susturulmuş olmakla susmayı seçmek arasındaki farkı anladın. Artık biliyorsun, sen yorulmamışsın, susturulmuşsun. Ve susturulan her ses tekrar konuşmaya başlayabilir, senin gibi.
Bu gece son kez elini kalbinin üzerine koy. Ama bu sefer ona bir söz ver. Seni bir daha susturmayacağım de, seni dinleyeceğim de, seninle birlikte yürüyeceğim de. Çünkü kalbin sana rehberlik edecek bundan sonra. Hangi insanların gerçek, hangilerinin sahte olduğunu söyleyecek. Hangi yolun doğru, hangisinin yanlış olduğunu fısıldayacak. Sen artık o fısıltıyı duyacaksın ve ona güveneceksin. Şems-i Tebrîzî'nin dediği gibi, kalbin konuşmaya başladığında hayat da sana cevap vermeye başlar. Senin hayatın şimdi sana cevap veriyor. Çünkü sen gerçek sorular sormaya başladın. Gerçek isteklerde bulunmaya başladın. Gerçek sen olmaya başladın. Bu hikaye burada bitmedi. Bu hikaye şimdi senin elinde. Sen yazacaksın bundan sonrasını. Kalbin rehberliğinde, kendi sesinle, kendi gerçeğinle. Ve ben merak ediyorum. Sen bu hikayeyi nasıl sürdüreceksin? Kalbinin sesini dinlediğinde ilk yapacağın şey ne olacak? Bu yeni güçle, bu yeni sesle dünyaya ne söyleyeceksin? Cümle senin artık. Bitir sen. Benim hikayem.